Benim sık karşılaştığım bir şey var. Bana diyorlar ki yani hocam diyorsunuz ki işte iyi kitaplar okuyun. Hani size bir şey katmayan tırnak içinde kötü kitaplar okumayın. Kötü yazarları okumayın. Size bir faydası olan kitaplar okuyun. E peki hocam bütün bu kitaplar basılıyor yani. Madem hani bu iyi değil niye basıyorlar bu kitabı? Bu çok okkalı bir soru. Evet. Yani bizim kötü dediğimiz, bizim okurken size hiçbir şey katmayacak dediğimiz kitaplar piyasada var mı? Var. Madem bunlar iyi değildi, niye basıldı? İşte okkalı soru dediğim bu. Evet. Şimdi bak kardeşim, güzel kardeşim. Bu kitaplar insanlar okusun, bilinçlensin, aydınlansın diye, bir şeyler öğrensin diye, kendilerine bir şey katsınlar diye yazılmış kitaplar değil. Ve bu amaçla da basılmıyorlar. Hangi amaçla basılıyor? Para. Yani bu kitabı basan yayın evi kendisine bir hedef kitle belirliyor ve bu kitaba bir fiyat koyuyor. Ben bundan 5000 tane satarsam şu kadar para kazanırım. 10.000 satarsam bu kadar para kazanırım. Hesabını yapıyor, kitabı basıyor. Aynen böyle kardeşim. Aynen böyle. Yani bunu basan yayın evinin edebiyat diye, bir kalite diye, nitelik diye bir derdi yok zaten. Evet. Ve Türkiye'de böyle kitap basan yani onlarca, yüzlerce yayın evi var. Ben bunlara tırı vırı diyorum. Yani tırı vırı kitaplar basan tırı vırı yayınevleri var. Ya çok tırnak içerisinde baba yayınevleri bile bakıyorsun tırı vırı kitaplar basıyorlar. Evet. Ben yani şaşırıyorum gerçekten ya. Ha, bu yayın evi asla böyle bir şey basmaz dediğim yayınevleri basıyorlar. Son 2 yıldır mesela ben bir iki tane yayın evini gerçekten şaşkınlıkla izliyorum yani. Nasıl basıyorlar dedim ya. Neden basıyorlar bunu? Yani çok köklü de bir yayın evi yani. 100 yıla yakın geçmişi var yayın evinin ya. İnsan kendini bu kadar kalitesiz yapar mı yani? Bir yayın evi niçin bu kadar niteliksiz bir konuma düşer? Şimdi tabii onların açısından bakarsanız evet para olması lazım. Para yoksa yayın evi çalışmaz diyor. Para kazanmak için bunlara basmak zorundayız diyorlar. Ama bakın ben şuna da inanmıyorum. Yani para kazanmak için kalitesiz, niteliksiz şeyler basacaksınız. İnsanları bunlara alıştırıyorsunuz. Sonra da insanlar bunları okuyor. Niteliksiz şeyler okumuyor. E be kardeşim sen topluma sürekli bu niteliksiz şeyleri verdin, verdin, verdin. Değil mi?
Ondan sonra da toplum bunu istiyor diyorsun. Sen veriyorsun, verme. Basma kardeşim, iyi eserler bas. İyi eserlere reklam yap. İyi eserlere pazarla. İyi yazarları pazarla. Ama hani yapmıyorlar. Ben hani şeyler için söylüyorum. Bunu merak edenler için söylüyorum. Türkiye'de bir kısım yayın evi tamamıyla ticari amaçla kurulmuş yayın evleridir. Bakın mesela öyle yayın evleri var ki ben isim vermeyeceğim. Hani siz bilirsiniz. Bir tane olsun nitelikli eser basmıyor. Bir tane nitelikli eser basmayan yayın evleri var. Öyle yayın evleri var ki mesela bu bir tane basmıyor dediğim bunun gibi yani o kadar çok yayın evi var ki. Ya kişisel gelişim işte 10 derste bilmem zengin ol, 10 derste bilmem kendini keşfet, bilmem 10 derste bilmem gücünü bul, yok bilmem sen bitti demeden bitmeyeceklere başla falandır filandır, kahveyi düşür, onu pişir. Yani böyle allengirik kitaplar sadece ve sadece bunları basan yayın evleri var biliyor musunuz? Şimdi sadece bunu basıp satan yayın evinin siz edebiyatla uzaktan yakından ilişkisi olduğunu söyleyebilir misiniz? Yok. Yok. Bu memlekette herkes her şeyi yaptığı için böyle oluyor. Emlakçı gidiyor, otel işletiyor. Ya emlakçı ile otelcinin ne işi var ya? İnşaatçı gidiyor, okul açıyor, özel okul açıyor. Ya kardeşim sen müteahhitle özel okulun ne alakası var ya? Eğitimci değilsiniz, bir şey değilsiniz ya. Ha sorsam diyorlar ki ya işte eğitimciler de bunu açamıyor. Biz parayı veriyoruz. Başına da anlayan birini getiriyoruz. Eğitime katkı sunuyoruz falan filan. Ben hiçbir zengin bir adamın bol parasını eğitime katkı sunmak için böyle bir şey yapacağını hiç düşünmüyorum. Altında yine bir şey vardır ya. Para kazanma hırsı vardır yani. Tabii. Onun için arkadaşlar bu tırı vırı kitaplar, yani ben okumayın diyorum. Hani sizin bana sorduğunuz madem bunlar okunmayacak kitap niye basıldı? Hayır, okunmayacak kitap derken bunlar aslında okunmak için değil satılmak için basılan kitaplardır. Ama bunların çoğu da tabii belli bir kesim tarafından okunuyor. Bu tür kitapları okuyanların profillerine baktığımızda ben kendi gözlemimi söyleyeyim. Genel itibariyle gençler, yani lise öğrencileri bu tip kitapları çok tercih ediyorlar. Ve öncelikle kapağına bayılıyorlar ya ismine bayılıyorlar ve buradan hareketle o kitapları alıyorlar. O kitapları açıp baktığınızda öğrenciler o kitapları çok kolay anlıyorlar. Neden? Çünkü o kitaplar 300-500 kelimeyle yazılmıştır.
Öğrencilerin de zaten yaş itibariyle 300-500 kelimeyi geçmez kelime hazineleri. Dolayısıyla hani alan memnun, satan memnun olur. Yani çocuğa sorduğunuzda anladı mı? Çok iyi anladım diyor. Anlarsın tabii, bu 500 kelimeyle yazılmış bir kitap yani. Bunu herkes anlar yani. Ama çocuğa 10.000 kelime kullanabilen bir yazarın kitabını verdiğinde çocuk diyor ki hocam 20 sayfa okudum başım ağrıdı diyor. Tamam işte bu. Başın ağrıyacak işte. Bak iyi yerdesin. Yani beynini zorlayan bir şeye başlamışsın. Beynini zorla. Birkaç kez başını ağrıyacak. Ondan sonra beyin fena halde çalışacak ve hiç başında ağrımayacak. Ama işte bu aşamayı geçmek çok önemli. Geçmeniz lazım. Onun için hani bu kitaplar gerçekten hem çok satıyor hem basan yayınevleri zaten tüccar onlar. O tüccarlar da çok kazanıyor. Bu arada olan bizim gençlere oluyor. Onları sömürüyorlar. Sadece gençler değil, belli bir yaşın üzerinde yani işte ortaokul mezunu, belki lise terk olan belli bir yaştaki yani böyle 40 civarı 35 ile 50 arasındaki özellikle kadınlar da buna çok rağbet ediyorlar. Hani bunlar genel itibariyle ya ev kadını oluyorlar ya da işte bir şekilde bir yere bir işe girmiş çalışan kadınlar oluyorlar ve bu tip kitaplara çok rağbet ediyorlar. Yani baktığınızda altta bir boşluk var. Yani altta ya bir eğitim eksikliği var, ya bir bilgi eksikliği var, ya da henüz tamamlanmamış bir birikim eksikliği var. O yüzden de bu kitaplar o dediğim, profilini çizdiğim kimseler tarafından çok okunuyor. Bunların bir kısmı, bunu okuyanlar, bu 35 ile 50 yaş arasında bu tip kitapları tercih edenler bir süre sonra bunları fark ediyorlar, geriye dönüyorlar. Yani onların bir hayat tecrübesi de var tabii doğal olarak. Hani bakıyorlar ki ya bir kitap okudu, iki kitap okudu, hiçbir şey değişmiyormuş. Onlar bir geriye dönüyorlar, başka bir kitaplar, daha iyi kitaplara yöneliyorlar. Ama gençlerin iyi kitaplara yönelmesi biraz zaman alıyor. Söz gelimi lise 1'de bu tip kitaplara başlayan bir öğrenci lise sona kadar gidiyor böyle. Ona yazık oluyor tabii, 3 yılını 4 yılını harcıyor ve en güzel yıllarını, yani beyninin en aç olduğu dönemleri bu tırı vırı şeylerle dolduruyor. O anlamda çok yazık oluyor yani. Kendinize yazık etmeyin. Yazık etmeyin. Yani Kaliteli bir şey tercih meselesidir. Tamam mı? Siz kalitesiz şeyi seçerseniz siz de kalitesiz olursunuz. Ne demiştik? Aslanın vücudu yediklerinden oluşur. Sen tırı vırı şeyler okursan, kalitesiz, niteliksiz kitaplar okursan sen de öyle olacaksın yani. Ama sen nitelikli şeyler okursan sen de nitelikli olacaksın. Onun için buna dikkat edelim. Nitelikli şey okumak istiyorum diyenler, nitelikli kitap okumak istiyorum diyenler buradan bizden yardım alabilirler. Ben yazıyorum, hiç üşenmiyorum yani. Bize bir mail atarsınız. Burada mail adresimiz de var. Videonun altına yazarsınız. Biz size cevap veririz yani. Hiç üşenmeyiz. Yeter ki iyi bir şey yapın. İyi bir şey yapan herkesi biz destekleriz. Unutmayın. Ben de iyi bir şey yaptığımı düşünüyorum. Lütfen siz de bir destekleyin. Değil mi? Yani destek. Siz anladınız onu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.